Şurada güzel bir böyle boğa var. Boğa mı bu? Bufalo mu? Buraya gelip fotoğraf çektirin. Şimdi içeri girer girmez 3 tane yol var. Anahtarı kaybederseniz cezası 300 grivna. Şehir merkezine yakın, tam metronun yanında bir hostel buldum. Booking.com'da ve Hostelworld'de puanı çok yüksekti. Size gelip kendi gözlerinizle konumunu, her şeyini göstermek istedim. Meydana bir durak uzaklıkta bir metro istasyonunun hemen yanı. Metro istasyonuna çok yakın ve şehrin çok merkezinde. Merdivenlerden çıktık. İlk kapısı bu. En üst katta. En üst katta yer alıyor. Şurada da ilginç bir yer gördüm size. Göstereyim ya. Burada bir yer var. Sigara içme alanı. Böyle bir sigara içme alanı var burada. Hostele girdim. Çekim yapabilir miyiz diye konuştum. Şimdi gireceğim. Hosteli çekeceğim size. Ama hiç sanki ilk defa giriyormuşum gibi yapalım, tamam mı? Sanki ben daha önce girip bunlarla konuşmamışım, anlaşmamışım gibi hostele giriyoruz. Ben de çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir hostelmiş. Burası resepsiyon. Size ödüllerini göstereyim. Booking'den falan 9, 8.8. Güzel, gayet güzel bir hostel. Ne nerede bilmiyorum, o yüzden kadınla beraber gezmem daha doğru olur. Okay.
Shall I show you our common room?
Okay. First let's start with common room. Okay.
There is common room and kitchen.
Okay, this is kitchen. People can use the kitchen and they can buy something like drinks here. Okay, I will show the prices. And let's see the kitchen. Arkadaşlar, mutfak bayağı temiz. Böyle gördüğünüz gibi. Öyle kafanızda soru işareti varsa görebilirsiniz. Fiyatları falan da tüm odaların söyleyeceğim zaten. Okay. And there are some coffee. And can people drink alcohol here? Alcohol. Arkadaşlar, güzel davranırsanız alkol de içebiliyorsunuz bu common area'da. Manzarası da gayet güzel bu common area'nın. Burada televizyon var. Oyunlar var. Satranç, tavla falan. Kağıt oyunları var. Başka oyunlar da vardır büyük ihtimalle. Bu kadar. Ufak bir hostel burası. Çok büyük bir hostel değil. 54 kişi kapasiteli. Size burayı da göstermek istedim. Gayet aslında akşam burası hareketli olur. International bir ortam olursa. Ay, ay. Tamam. Kadın gömdü resmen.
The best private room.
Okay. Şimdi özel odayı göstererek başlıyor bana. Evet. Okay. This is the private room. Okay, you have your own television, nice double bed, and you have own bathroom. Okay, may I show the bathroom also? Okay. Arkadaşlar, böyle kişisel banyonuz, saç kurutma makineniz, havlu var mı? Havlu da var. İyi, duşu var. Şimdi bunun fiyatını soracağım. Bakalım bu özel odanın. For one day, how much does it cost?
For today, it costs 1,000 hryvnia.
1000. Okay, arkadaşlar, bugün 1000 grivnaymış. Bugün günlerden pazartesi. Günlük 1000 grivna. Aslında çok çok da uygun değil ama hostel kültürü için özel odalar pahalı oluyor hostellerde. Çünkü ücretsiz çay içebiliyorsunuz, ortak alanı kullanabiliyorsunuz, interneti kullanabiliyorsunuz falan filan. İnternetten ev bulabilirsiniz, Airbnb'den falan da ev bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi hostelde özel odalar genelde pahalı olur. Eğer zarar verirseniz diyor havluya, herhangi bir havluya 250 grivna, yatak örtüsüne zarar verirseniz 250, yastıklara zarar verirseniz 100 falan filan. Anahtarı kaybederseniz cezası 300 grivna. Arayabileceğiniz bir acil emergency durumda, acil durumda telefon numarası da var. Hostelin ismi Veselka. Ablaya telefon geldi, bana göstermeyi bıraktı. Okay, no one is here. This is for 12 people. And how much does it cost for one bed?
For now, 220, 230 in the weekend.
Weekend. Arkadaşlar, burada yatak başına fiyat 220 grivna. Bu hostelde kalmak isterseniz. Dediğim gibi gayet uyguna 220 grivnaya kalabiliyorsunuz. Sadece yatacak yeriniz var. Tabii dolabınız var. Kilitli kullanabileceğiniz dolabınız var. Tabii internet, ortak alanı falan istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz yine. Dediğim gibi yani kalacak ucuz yer arayanlar için bu hosteli diğer hostellerde göstereceğim zaten, kıyaslayabilirsiniz. And else you have like four people also.
Yes.
And how much does this cost for four people?
Four people with 280 and 300 in weekend. A little bit increase.
Okay. Ya rozumiem, ya rozumiem. Arkadaşlar, 280'miş 4 kişilik odaların fiyatı da. 4 kişilik yani yatak başı 280 grivna. Hafta sonu da 300 grivna oluyormuş. Gösterirse abla gösteriyor sanırım.
People.
Has toilet and shower.
Arkadaşlar, bu odanın kendi banyosu var. Diğer 12 kişilik odanın kendi banyosu yoktu. Burada kalan 8 kişi bu banyoyu, tuvaleti kullanıyor. Aynı zamanda ortak banyo tuvaleti de kullanabiliyor. And how much does it cost for?
260 and 280.
Okay, 260 grivna hafta içi yatak başı, hafta sonu da 280 grivna. Size gösteriyorum hosteli, fiyatları, diğer hostelleri de göstereceğim. Kıyaslayabilirsiniz. Okay, дуже дякую.
Four people. Four people.
Okay, this is for four people.
Are you waiting for me a little bit, okay?
Okay.
We change room today, you know, yeah? You remember?
Okay.
Six people.
Okay, and this is...
Six people.
Okay, no one is here now. Bu da arkadaşlar 6 kişilik oda. Fiyatlar yaklaşık birbirine çok yakın. Also this room like 240'ymiş.
240.
260'de bir hafta sonu 260, hafta içi 240 grivna bu odada. Tamam. Okay, dobre. Also you have like bathroom.
Well, this room has only toilet, no shower.
Okay arkadaşlar, bu 750.
750, 750, 950 and 800.
Arkadaşlar, burası da yani çift kişilik bir, iki tane tek yatağı var, çift televizyonu var, banyosu yok. Bunun da günlüğü 750 grivnaymış. Onu da gösterdim.
And we have the room like this, but with shower.
Okay.
With shower, but it's busy now.
Okay, dobre. But can you show me the last shower? Do you have shower? Arkadaşlar, duş alabileceğiniz alanı da göstermesini istedim. Ortak odalarda kalan arkadaşlar için. Okay. Arkadaşlar, çamaşır makinesini çalıştırmak isterseniz 10 liraya çamaşırlarınızı yıkayabiliyorsunuz. Kurutabiliyorsunuz da. Ütü falan da var. And this is the showers. Arkadaşlar, duşlar gayet temiz gözüküyor. Hostellerin duşları genelde bu kadar temiz olmaz. Okay. Okay. Gördüğünüz gibi duş, tuvalet var. Tamam. Evet, burayı da görmüş olduk. Okay, дякую.
And the second
Okay, I think it's enough. It's dobre. Tamam.
smoke.
Okay. Arkadaşlar, hostelin içinde sigara içmek yasak. İlk girişte gösterdiğim yerde sigara içebilirsiniz. Okay. Дуже гарно дякую, Tanya. Okay, so до побачення. I wish you good luck and have a nice day. Arkadaşlar, hostelden çıktım. Şimdi bu hostelde kalanların, daha önce kalanların anılarını birazcık daha depreştirmek için merdivenlerden iniyorum şu anda. Ayrılırken hüzün dolu, şehirden ve hostelden ayrılırken hüzün dolu o günlerinizi hatırlamanız için. Dördüncü katta hostel, yani en üst katta. Çıkarken size tam metronun yanında olduğunu söylemiştim. Şimdi çıkacağım, hangi metro istasyonunun yanında olduğunu da göstereceğim.
Ben hosteli beğendim. Kadın ilk başta bana soğuk davranıyor gibi oldu. Çünkü bana ne istiyorsun? Oda istemiyorsun, ne istiyorsun sen diyor. <laughs> Video çekeceğim diyorum. En sonunda patronuyla konuştum telefonda. Tamam dedi o zaman. Sevinçli bir şekilde çek, tabii ki çek dedi. Güzel, mutluyum. Bir yer daha gösterdim size. Burada kalacak arkadaşlara şimdiden iyi, iyi kalmalar diliyorum. Sokağa çıktım sonunda. Kapıyı da kapattım. Hostel burası. <laughs> Veselka göstereyim. Gördüğünüz gibi tam metro istasyonunun tam yanı. Burada metro istasyonu var. Metro çıkışı. Bu metro çıkışından çıkarsanız kapısı da direkt burası. Yani inanılmaz yakın.
На неї з клубу женишок на все село, і руденький, і чубатий, ще й малий такий на зріст, голубенькі оченята і картопелькою ніс, голубенькі оченята і картопелькою ніс, лиш
Herkese merhabalar. Şimdi neredeyiz? Ukrayna Kiev'de Ukrayna Minyatür Parkı'nın müzesinin önündeyiz. Şimdi içeri gireceğiz. Hem Kiev'deki gezeceğim, planladığım yerlerin minyatürlerini hem de diğer şehirlerdeki Lviv olsun, Odessa olsun yapıları görebileceğiz. Hadi şimdi içeri doğru girelim.
Голубенькі оченята і картопелькою ніс, лиш цікав ні слова бідний, біля хлібки зовсім стих, чуб підсвічує, як мідний, справжня люстра, не жених, хоч не вдався він на вроду, мати рада, добрий зять, я поставив край городу, горобці не прилетять, я поставив край городу, горобці не прилетять. Най-на-на-на-на-най-на-на-на-най-на-на-на-на, най-на-на-на-на-най-на-на-на-на-на-на. Як гадалось, так і сталось, щасливіших нас нема. Ми побрались, розписались, що Рудько мені дарма. Живемо із ним щасливо, наближається той час, засміється чорнобривий.
Evet, içeri girdik. Müze saat 9'dan 6'ya kadar açık. İçeri girer girmez 3 tane patika var. Hangi patikadan başlayacağız? Ya en sağdakinden başlayalım. Şimdi bakalım ilk karşımıza ne çıkacak? Politeknik Üniversitesi'nin ana binasının ufak heykeli. Arabaları falan da koymuşlar. Burada da St. George Katedrali var. 1701 yılında yapılmış. Sanki bunu drone ile çekmiş gibi gösterebiliriz daha. <laughs> En güzel yapılardan biri Saat Kulesi ve Saint Michel Katedrali. Detaylı videosunu yapacağım size içine girip.
Burada arena var arkadaşlar. İçinde çok sayıda alışveriş merkezi, bar, gece kulübü tarzı yerler olan arena var. Turistik yerler var. Pahalı birazcık ama Kiev'e gelen herkesin Arena City uğrak mekanı olduğu doğrudur. Khreshchatyk Caddesi'nin minyatürünün önündeyiz. Her cumartesi veya pazar günü trafiğe kapalı olan, yazın bir sürü müzisyenlerin, çok sayıda müzisyenin, sanatçının sanat yaptığı, gösteri yaptığı cadde. İstiklal Caddesi'ne benzetebiliriz bu caddeyi. İstiklal Caddesi gibi bir cadde. Öyle bayağı uzun ve çok sayıda bar, restoran, kafe olan üzerinde bir cadde. Meydandaki Bağımsızlık Anıtı'nın tam karşısı Independence Square'da deniyor. Şu gördüğünüz bina PTT binası. Onun da detaylı videosunu yapacağız. Çok fazla güzel yapı var aslında ya burada. Yani gerçeğini yakından görmek isterim. Arkadaşlar bu Rynok Meydanı'ndaki benim de tek tek adımlarını sayarak yaklaşık 350 adım atarak çıktığım saat kulesi Rynok Meydanı'nın tam ortasında. Şimdi bir an Lviv'i özledim, Lviv'i hatırladım burayı görünce. 1835 yılında yapılmış. Şimdi de belediye binası olarak kullanılıyor.
Riding low and flying high, we can reach the morning light. Come on, baby, you should take my hand. I got bottles, I got booze.
Arkadaşlar o yerleri de burada yapıyorlarmış 3 boyutlu yazıcılarla. Orayı da göstermek istedi bana arkadaş. Burası da Minyatür Park'ın atölyesi. Ukrayna'nın minyatür parkını da gördük. Gördüğümüz her bir minyatürün gerçek boyutları ile ilgili, gerçek yapıları ile ilgili de detaylı videoları kanalımızda bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki restoran, müze, bar, sokak röportajları neyse işte ona doğru gidiyoruz. Teşekkürler.
Yolda yürürken spontane bir şekilde bir burgerci gördüm. Güzel geldi. Burger and fries diyor. Bir patates kızartması, bir de burger yemek istedim. Bakalım, merak ettim. Size de göstereyim. Belki çok güzel çıkar spontane ama belki de güzel olur diye düşündüm. Şimdi hamburgerleri söylemeye doğru gidiyorum. Hamburgerleri üst katta oturduk. Üst katı var. Aslında sadece üst katı var. Alt katını göstereceğim şimdi. Öyle çok bir şey yok. Göstereyim böyle. Şöyle bir yer. Kapısının önünde şöyle bir inek var. Right. Okay. Добрий день. So, дайте мені, будь ласка. Ти маєш англійське меню? Okay. Okay, дякую. So, ranch burger is special for here. Like special burger. Okay. Дайте мені, будь ласка, два ranch burger. Але grand, але одна без tomato. Без tomato. Without tomato.
Mahkeme duvarı suratlı karı.
İki tane büyük boy, en büyük boy Grand buranın special menüsünü söyledim. Sos söyledim. Her şeyi söyledim. 240 lirayla tuttu. Yaklaşık 45 lira falan tuttu. Gelince burgerlar mı göreceğiz. Bakalım beraber yiyeceğiz, yorumlayacağız size. İyi mi, kötü mü? Üst kata doğru çıkıyorum. Bana 20 numarayı verdi. Şöyle göstereyim. Oradan bakınca 20 numara. Evet. En büyük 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 boy söyledim. 20 milyoncu aboneye özel Oscar. Nasıl? İki tane Ranch Burger söyledim. En büyük boy. Grand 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 boy. Bekliyoruz şimdi. Birazdan burgerlarımız gelecek.
Будь ласка. Це без помідора.
Дуже дякую. Okey.
İnşallah hayvan eti yemiş.
Kafamıza atsaydın bari.
Beğenmedim. Buraya gelmeyin. Böyle patates mi olur la? Ben bunu evde de kızartırım. Bilmiyorum. Bazı insanlar böyle patatesi daha mı çok seviyor şoklanmıştan? Sence patates güzel mi? Ben böyle hayvan gibi kızarmış güzel patates şey bekliyorum. Burger'a ne diyorsun? Eti çok ince. Islak hamburger gibi ya. Çok da gömmeyelim. Etin tadı çok çok kötü değil. Bu konsepte yakışmamış. Ya o haşlanmış patates gibi. Hamur, hamur. Abi bana kızarmış vereceksin, kızarmış. Gelme, gelme. Buraya gelmeyin, gelmeyin. Buraya gelmeyin. Anlamıyorlar ya bile. Buraya gelmeyin. Spontane bir şekilde Ranch Burger'a geldim. Çok beğenmedim. Yedim burgerını, size de izlettim. Açıklama kısmında konumunu, nerede olduğunu, hangi saat açık olduğunu, kapalı olduğunu yazacağım. Ama siz gelmeyin diye yazacağım. Çünkü güzel değil. Patatesi de güzel değil. Fiyat performans açısından 4 veriyorum. Şurada güzel bir böyle boğa var. Boğa mı bu? Buffalo mu? Buraya gelip fotoğraf çektirin. Böyle falan filan ama buraya yemek yemeye gelmeyin. Hadi gidelim.
Мати рада, добрий зять, я поставив край городу, горобці не прилетять, я поставив край городу, горобці не прилетять. Най-на-на-на-на-най-на-на-на-най-на-на-на-на, ай-на-на-на-на-най-на-на-на-на-на. Най-на-на-на-на-най-на-на-на-най-на-на-на-на, ай-на-на-на-на-най.